Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FNAF üç oynuyoruz. Neyse, devam edelim. Ee, başlayak. FNAF iki bitti bu arada, artık lafını bile etmeyin, etmeyin lütfen onun. Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum. Bana kötü günlerimi hatırlatmayın. Bu ne saçma hayat. Bu ne serkeş hayat, bu ne dingil hayat ya. Bu ne kope, bu ne manyak hayat ya. Bu ne bohem ya.
Hey, hey, glad you came back for another.
Hi. Gecenin dördünde, dördüne kadar konuştum boş boş, hiç bok anlamadım İngilizce diye. Abi ben anlamadım. Ben anlamadım abi, sen de biz kimden anlamıyorsunuz diyorsunuz. Ben anlamadım şimdi.
Hi.
Var mı bir sorun, bir sıkıntı? Hayırdır? Senin bir sıkıntın mı var? Kimse yok oğlum, bu ne? Nerede bu adam? Nerede o? Nerede o yanındaki adam?
Hi.
Kimse yok, bir şey yok. Adam yok.
Hocam
Adam öldü Müge Hanım. Bir saniye efendim.
Map Toggle'da da yok.
Hi.
Hiçbir yerde yok. Saat beş oldu, hala yok. Bokum gibi bölüm oldu. Yani böyle olmaz ki bu açlar. Kaç dakika? Aga video bitti, yapma gözünü seveyim ne olur. Bu ne, kaç dakika video çektim ben?
Hello.
Bence bu FNAF üç. Ne anladım ben bu oyundan anasını satayım. E ne bok anladım ben bu işten? Bence FNAF üç FNAF ikiden daha iyi bir oyun aga. Net. Şu easter egg'i de tamamlayalım. Follow me, tamam abi. Sonra ben bu kapatıp oyunu, zaten saat olmuş iki kırk sekiz. Tamamdır. Error ver. Öleyim. Tamamdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olmayı, like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Neyse, bir açıklama yapayım. Şimdi arkadaşlar, e, FNAF iki çok zor, e, zorlayıcı bir oyun olduğu için. Ya şöyle söyleyeyim size, ben artık FNAF ikiden bıktım. Yemin ediyorum, C T R L'ye basıyorum, Foxy geliyor, o atlıyor, bu atlıyor, şu atlıyor, yeter artık. FNAF üçü de geçemeyeceğim. Ki FNAF üçte Springtrap, yani Michael'la mı ne şey yapıyorduk. Onunla mücadele edeceğiz. Yani onunla mücadele ettikten sonra FNAF dört var. FNAF dört asıl boss zaten. FNAF dördü geçebilirsek inşallah. İnşallah maşallah geçme, geçmeye çalışacağız da. Yani inşallah geçeriz. Bu sefer yani bilmiyorum. Sesi yüzde elli ile oynadım. Şöyle de göstereyim, yüzde elli. yüzde yirmi beşten çıktık bir tık. Yani. Ama şimdi FNAF dörtte de e, onu yüzde yüz yapmak lazım.